Anneciğim, babacığım, bizi neden yalnız bıraktınız? Sizleri o kadar çok özledim ki. Anneciğim, masal okuyarak beni uyutmanı. Babacığım, işten her döndüğünde yanağıma kondurduğun öpücüğü. Size ait olan her şeyi çok özledim.
Anne, sen hep bana çok soru soruyorsun derdin. Babacığım sen de. Size son bir soru soracağım. Şimdi biz ne yapacağız? Söyler misiniz? Şimdi biz ne yapacağız?
Nazlı, hadi ablacığım vedalaşsana anne ve babamızla.
Neden konuşmuyorsun?
Ben içimden konuşuyorum onlarla.
Tamam. Hadi kızlar toparlanın artık. Hadi ablacığım, ağlamayalım artık.
Asıl sen deminden beri ağlıyorsun.
Artık ağlamak yok. Anne ve babamız bizi böyle görürlerse çok üzülürler.
Ablacığım onlar bizi nereden görecek ki onlar?
Olur mu öyle şey Nazlıcığım? İnsanların anne ve babası asla ölmez. Biz yaşadıkça onlar da yaşayacaklar.
İyi ki siz varsınız, yoksa ben ne yapardım?
Selin, Leyla, Nazlı hadi çocuklar toparlanalım artık.
Tamam amca, geliyoruz. Hadi kızlar. Unutmayın, amcamız ne derse onu yapacağız. Hayattaki tek yakınımız o bizim. Onun sözünden çıkmak yok. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Hoşça kal anne, hoşça kal baba.
Sizi çok seviyoruz.
Komiserim buyurun. Komiserim hayırdır, bir sorun mu var?
Kaza anında anne ve babalarından kalan eşyalar. Onları getirdim. Acınızı anlıyorum. Bunlar ailenizden hatıra kalan ufak eşyalar. İyi saklarsanız hatıraları da kendileri de hep sizinle olur.
Kızlar, kızlar buradayım. Kızlar, hayır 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 hayır, kapatmayın.
Teşekkürler efendim.
Önemli değil. Kendinize iyi bakın. Güçlü olun. Acının en iyi ilacı zamandır.
Teşekkür, Teşekkür ederim.
Hadi çocuklar gecikmeyin artık.
Ah, kahretsin. Şansa bak. Neyse. Selena bu üç küçük kızı bulmadan onları ben bulmalıyım. Gördün değil mi Lucifer? Ne kadar tatlılardı.
Yüreğimin gümleri kalaylı, ah kalaylı, na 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 nom, nay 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 nom, nay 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 na.
Ay inanmıyorum yani. Bu çarşaflar nereden çıktı müstesna? Hı? Biz bu evde para mı basıyoruz?
Aa hanımım, hani geçen de pazardan aldıydık. Ha, bunlar da bedavaya geldiydi.
Bedava ise bedava almadık ya canım. Bir şey almışız ki yanında bedava vermişler değil mi? Yeni bunlar hem. Bizim odaya seriver. Oh, sana verdiklerimi niye kullanmadın?
Ama hanımım onlar rutubet kokuyordu. Hem böyle koca koca delikler var üzerinde, aha baca deliği gibi.
Hiç fark etmez. Ben sana onlar serilecek diyorsam eğer o takımlar serilecek. Kendi kafana göre iş yapamazsın müstesna.
Ama Aslı Hanımcığım.
İtiraz istemiyorum. Şu kilimi de kaldır.
Ama Aslı Hanım sonra bebelerin ayakları üşür yere basınca zavallıcıklar.
Sana kaldır dedim müstesna. Ekrem de yaptı yapacağını yani. Biz kendimize zor yetiyoruz. Bir de bu kızları başımıza musallat etti. Ev evlilikten çıktı, hayır kurumuna döndü canım. Müstesna. Benden izin almadan bu odaya ek olarak bir kürdan bile koymayacaksın, anladın mı?
Anladım hanım.
Hatta ben izin versem bile koymayacaksın. Dalgınlıkla belki izin verebilirim. Ama sen sakın beni dinleme. Hiçbir şey koyma.
Yok koymam tövbe vallahi.
Ha, ayrıca burada öyle temizliğe falan çok vakit harcayıp da Kıvılcım'ın odasının temizliğini sakın sallama.
Yok sallamam hanımım, yorulmam. Zaten o da küçücük.
Konu burada kapanmıştır. Çekil bakayım şöyle. Şu kilimi de kaldır.
Kapı açık, arkanı dön ve çık.
Senin böyle diyeceğini bildim de göstermedim sana bunları. Sen giderken ben geliyordum Aslı Hanımcığım. <laughs> Bir iki gün geçsin. Seni veririm bunları. Sevinir garipler. Uf, bu Aslı Hanım'da da hiç Allah korkusu vicdan yok be. Taş kalpli mübarek. Şuncacık bebelerle uğraşılır mı? Allah'ım sen keçilerime mukayyet.